Bu benden saklayamazsınız Kerem komiser, kapıyı açın çabuk. Kerem amca kapı çalıyor, hadi kapıyı açalım. Baksana birisi geldi, hadi kapıyı açalım.
Dur Sonic, geri gel çabuk.
Geldik kardeşim geldik, patlama ya. Ne çok uydun şu kapıya.
Dur, açma kapıyı.
Açıyorum. Hı, baba.
Sonic oğlum yürü gidiyoruz. Arda hayır. Sonic burada kalacak.
Ben burada mutluyum. Kerem amcayı çok seviyorum.
Yürü dedim sana, gel dedim mi geleceksin, gidiyorum.
Arda bırak Sonic'i.
Sana diyorum hey. Zorla götüremezsin onu.
Bırak beni bırak. Seninle gelmek istemiyorum. Bırak beni dedim sana.
Aa, demiştim.
Ben Kerem amcalarla mutluyum. Burada kalacağım. Onlar benim yeni ailem. Seni sevmiyorum. Sen beni dövdün.
Oğlum.
Git buradan. İstemiyorum seni. Onlar benim yeni ailem.
Gel Sonic gel içeri. Hadi girin içeri kahvaltı yapalım neyse. Bırakın şunu, ne hali varsa görsün.
Hayır. Beni sevmiyor. Ben ne yapacağım? Sonic beni nasıl affedecek bilmiyorum.
Tamam Sonic üzülme artık. Gel bakalım seninle birazcık dışarıda gezelim. Markete gidip sana bir oyuncak alalım, ne dersin? Aa bak burada ne güzel oyuncaklar varmış. Alalım mı bunu, ne dersin? Hayır oğlum, canım oğlum.
Kerem komiser bunun hesabını soracağım sana.
Bak bu çok güzelmiş. En iyisi bu ineği alalım biz. Değil mi? Beğendin mi bunu?
Tamam oğlum alalım.
Evet, üzülme artık Sonic. Ha şöyle gül ya. Bak gülünce ne kadar tatlı oluyorsun. Korkmana gerek yok. Arda ben varken asla sana zarar veremez.
Seni çok seviyorum Kerem komiser. İyi ki beni kurtardın. Sen benim sanki gerçek babam.
Sonic oğlum kurtaracağım seni o adamın elinden. Kurtaracağım. Gerçek babam benim. O adam seni benim elimden aldı. Bunun hesabını soracağım sana Kerem komiser. Göstereceğim sana gününü.
Kerem amca bu çok eğlenceli.
Nasıl? Sevdin mi? Güzel değil mi?
Evet Kerem amca tatlı hayvanlı çok eğlenceli.
Şimdi gidiyorum. Geri dönüşüm çok kötü olacak Kerem komiser. Bunun hesabını soracağım sana. Sen yeter ki iste, ben seni her zaman getiririm böyle parka, tamam mı?
Tamam Kerem amca her gün gelelim.
İşte geldim. Anlaşılan senin anlayacağın dilden konuşacağız Kerem komiser. Görürsün sen şimdi. Evet işte buraya koymuştum. Bakalım burada mı? Ha işte buradasınız. Gelin bakalım. Bunlar işimi görür. İçiyorum. Aa, etkisini gösteriyor. Aa, işte bu.
Geliyorum Kerem komiser. Evet, bugün çok yorulduk.
Neler yaptınız anlatın bakalım.
Kayıka gittik, salıncakta sallandık, tahterevalliye bindik.
Oh oh aferin. Şimdi yemeğini ye sonra bir daha gidersiniz.
Tamam Aslı teyze, olur. Ne oluyor?
Olamaz.
Geldim. Babacım ne oluyor? Korkma Sonic, ben varım.